Liminatör birde. ikide kesici. Yokuş çıkıyorum ha. Üçüncü vites. Tabii ki tümsek geliyor. Mecburen frene basıyoruz. Üçte bile yüz otuz. Şu an boşa aldım. bin devir. Durduğun zaman sekiz yüz dokuz devire düşer. Şurada lambaya kadar bakayım. Hem biraz gezeyim, akünü doldurayım bari. Roket, roket. Evet. Şimdi lambada duruyoruz, tamam mı? Bak şimdi devirin güzelliğine bak. Kelebeğin sağlamlığına. Evet. Böyle sekiz yüz elli dokuz devirde sabit kalıyor kardeşim. Tamamen oldu araba. Bir de sabah marşında göreyim ben bunu. Sabahleyin götüreyim elektrikçiye, tamam mı? Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz. Vallahi çalışmazsa diye şey aldım. Ee, takviye kablosu. <laughs> Ne olur ne olmaz sabahleyin.